Çay elinden öteye giderim yali yali, giderim yali yali, giderim yali.
Her şeyi de devletten bekliyoruz. Yani getirsin, ebele üstten aşağı versin, biz de yiyek.
Yaş kaç teyze?
Şey, şey on sekiz.
Her akşam güneşi de batan dağlar.
Kale içinde.
Onu kesersen tamam. <laughs> Öbür memeyi çek.
Hangi memeyi abi?
Tarla sürüyem, bahçeyi sürüyem.
Bizi bıraktın değil mi burada?
Şıngır mıngır.
Tuzu az olmuş, biraz daha tuz koy sen.
Balıklar diye vuruyor diye böyle şıp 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 şıp.
Dedim üç yüz, ben bir tane buradan çekti.
Sepetin ben olayım hamali, ben olayım hamali, ben olayım ha. Sırtındaki sepetin ben olayım hamali, ben olayım hamali, ben olayım ha.